Olan, evinde olan ve bugün
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
yok şu an, çünkü bizim hazırladığımız algoritmaya göre e, tanı koyduğumuz hastaları biz toplumda bulaştırıcı olmamaları adına hastanede takip ediyoruz.
Durun şimdi. Arkadaşlar galiba arkadaşımın da kanalı var. O, yüz- o yüzden
Eğer iyi olsa bile hastanede takip ediliyor.
e, şey
Hani toplumda bir şekilde bizim söylediğimiz önlemlere uymamış, hani bir belirtisi alıp gidemeyeceğimiz için, e, ziyaretlerini, evden çıkışını kontrol edemeyeceğimiz için pozitif olduğunu bildiğimiz kişileri hastanede tutuyoruz.
arkadaşımın da kanalına abone olabilirsiniz. Vardı hatta bir tane.
Hem de durumunu izliyoruz. Çünkü genellikle ilk bir hafta hafif seyrettikten sonra bir haftadan sonra solunum sıkıntısı başlıyor ve ağırlaşıyor. Böyle bir durum var. Ama İlker Bey, şu da kritik, e, şunu da izah etmemiz lazım. Şimdi yüzde sekseni, seksen beşi neredeyse hafif seyrettiği için bunlar doktora bile gelmeyebiliyorlar. Yani bizim bu kişilerden haberimiz olmuyor. Çünkü işte bir hafta, en fazla on gün süren şikayetleri var. Evet, dolayısıyla onlara test yapamıyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Sokaktan gelen herkesi gidip e, ateşini ölçüp ondan sonra da test yapma şansınız zaten yok.
Arkadaşlar bir soralım. Ona da abone olmayı unutmayın.
Böyle bir uygulama yok. Dolayısıyla hani bizim tanı koyduğumuz her bir hasta için dışarıda tanı koymadığımız, kendisi iyileşen e, üç hasta var gibi düşünebiliriz.
Kısayım mı?
Hani yani az önceki sorunuza bu durumda bir hastayı en güvenli evde kalın diyoruz.
Super Making Thanos arkadaşlar. Making tam tersi. Thanos.
Yaklaşık hastanelerinde bu e, onlar da en uzak, hani en uzak kesimde oluyor. İşte bu çok hafif geçiren, kendisinde çok az belirti olan kişilerin toplumda dolaşmaması gerekiyor. Yani şu anda altı bin vaka var. Onların yaklaşık iki bin
Evet ama işte onlar iyileşmiş bile olabilir. Çünkü hafif seyrettiği için. Çok özür dilerim.
Bu arada hemen bir e,
Arkadaşlar o da Jesse, ben de Barley çıkarttım dün. Arkadaşlar oyuna başlayalım dedi. Dinamik'i seç seçecek diye şey yapmıştım ama Kasım seçmişti galiba dün oynarken. Ben Barley ile oynuyordum. O Dinamik'le oynuyordu. Efsane yapıyorduk.
Ben hala iki bin kupalardayım. Arkadaşlar öleceğim. Öldüm. Hadi Çınar, hadi Çınar. Yallah Çınar. Allah. At hadi. Gü. Bakalım ne yapacak. Şunu atıyorum. Attım. Orası benim cehennemim. Yanacaksın orada. Sen de yanacaksın. Sen de. Ha. Arkadaşlar double kill. <laughs> Triple kill yapıyordum bunu da öldürseydim. Çüf. Dört tane şey yaptım. Bak şimdi şurada bir tane Colt var. Ben onu nasıl öldürürüm? Böyle öldürürüm kardeş. <laughs> Arkadaşlar Barley ile efsane, efsane oynamıyorum tabii ki. De Daryl daha iyi aslında. Ama benim de ben de şeyi seviyorum aslında. Dynamite'la oynasın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar biz de oynayalım. Son e, dört dakika var. İl, aslında beş dakika var ama dört dakika aslında. Arkadaşlar öldürdük. Bir de şurada var. Bakın şimdi şurada bir Daryl var. O yakın mesafe. Yani kaba taslak arkadaşlar. Kaba taslakları pek sevmem. Bugün anca iki versus atıyoruz zaten arkadaşlar. Hiç uzak mesafe gibi bakma bana. Öldü. Onu alacağız arkadaşlar. Kafamıza taktık. Ah be. Arkadaşlar beşinci olduk. Eksi bir kupa geldi. Ama arkadaşlar dün arkadaşımın efsane kupasını yedim. Gördüğünüz gibi yüz elli sekize düştü. Normalde bu yüz altmıştı. Şimdi
Güvenlik çalışanları gibi.
O da savaşçı seçecek. Son üç dakika arkadaşlar. Yani ben hiç böyle şey yapmıyorum. Sınırlama yapmıyorum. Aslında fazla şey yaparsam YouTube e, şey istiyor. Numara istiyor. Ben de o numarayı pek yazamıyorum. Yoksa yazarım şu an.
Bu e, evde oturan, kendini eve kapatan evet, kişilerde bu kadar da hani kendimizi eve hapsetmemiz
Şu an itibariyle gerçekten Beraber.
Hangi
İki tane
Kesinlikle, kesinlikle. Az önce anlattığım gibi hani bardaktan dökene gözüne yani hasta olmamak istiyoruz aslında. Olabildiğince
Arkadaşlar hala ondan on olmuş. Onda on olmuş. Biz böyle bekliyoruz arkadaşlar ya. Ve zaten şu an iki dakika kaldı. Sıkışığım yani. Aslında şu an arkadaşım kendi kendine oynuyor şu an.
Onun da işte bir iki metre, beş altı adım diyoruz buna aslında. beş altı adımdan fazla
Ben şu an oynayamıyorum arkadaşlar. Neyse ben oynayınca haber veririm. Evet arkadaşlar başaramadık. Çok kastı. Yani başaramadığımız için bugün Minecraft oynayacağız iki dakika. iki dakikada başarırız diye düşünüyorum. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bir dakika falan kaldı ama bir şeyler yaparız işte. Bu da yüklenmezse artık
Hani bu e, bakanlığın
internet gitmiştir demek. Bu aslında internet istemeyen bir oyun. Siz de indirebilirsiniz Minecraft. E, sahte aslında, sahte Minecraft derseniz daha doğru olur. Değil mi?
Teknik konularda hani raporlar hazırlıyoruz, görüşler oluşturuyoruz.
Küresel kaynaklar sıfırlanmış. Yeni oluşturun diyoruz.
Sosyal boyutları, ekonomik boyutları,
Yeni oluşturuyor.
o, o noktada da hani bizim önerilerimizin uygulanması
Arkadaşlar birkaç dakikamız kaldı. Biz de oluştur diyelim, hemen bir şeyler yapalım.
bu noktadaki bakanlığın
Ve sonunda videonun sonuna gelelim.
onda da belki şöyle bir haklılık payı olabilir.
otuz dakika.
Eğer hani şehirde
Arkadaşlar benim için şu an çok sıkışık bir an.
benim şehrimde nasıl olsa bu yok diye insanlar daha rahat davranabilir.
Çok sıkışığım.
Türkiye olarak bir topyekün seferberlik içinde sanki bizim e, mahallemizde, bizim e, ilçemizde, bizim
Arkadaşlar neyse biz burada videoyu bitirelim.
gibi yaşamamız lazım.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize like at, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.